Elimde soğanlı sardalya bastı var. Kaldı. Sadece ama böyle bir porsiyon gibi bir şey kaldı. Bununla bizim doyma ihtimalimiz yok. Ama e, tavuklara versem bayılırlar ama tavuklar yerine biz yesek daha çok bayılacağım. Onun için bunu kullanmaya karar verdim. Bunu bir patatesle çoğaltıp böyle hafif röşti gibi bir şey yapmak istiyorum. Patatesleri rendelemek lazım. Üstündeki rende doğru rende. Evet, böyle kabuklarıyla mabuklarıyla rendeliyorum bunları. Rendeler hazır. Şimdi ne kadar suyunu sıkabilirsek o kadar iyi. Hatta sıkıp bir beze şey yaparsak, koyup bir miktarda akmasını sağlarsak o daha da iyi ama rendelenmiş patatesler, biraz da suyunu sıktım. Sardalya bastı soğanlı. Bir de bunu koyuyorum. Bunları böyle gayet güzel karıştıracağım. Biraz daha karabiber ekliyorum. Bol soğan var. Ee, soğan, balık, patates yakışmayacak hiçbir durum yok. Bu zaten çok lezzetli olduğu için artık buna çok başka bir şey atmıyorum ama buna sanki bir küçük pul biber atsam ve balık olduğu için rezene tohumu atsam çok iyi olur hissindeyim. Şunu da daha rahat karıştırabileceğim bir şeye koyayım. Evet. Rezene tamam. Şimdi eğer istiyorsanız buna bütün bu otları doğrayıp koyabilirsiniz. Ama ben bunu böyle bir röşti gibi yavaş yavaş pişireceğim için bunun içine koymayacağım. Bunları bir salata yapacağım. Orada kullanacağım. Şimdi bunu bir karıştırıyorum. Ve bunu bir tavaya sıkışık düzen, hatta sadece karıştırıyorum değil, mıncıklıyorum. İstiyorsanız mesela yumurta tabii ki koyabilirsiniz ama biz bunu bir parça yağlı bir tavada hafif hafif, yani daha akıtma gibi yapabilirsiniz. Yumurta un ekleyebilirsiniz. Ya da böylece gerçek röşti yapacak olsak onların hiçbiri yok. Ama şimdi böyle bakıyorum, tutuyor. Bunu şöyle koydum. Kısık ateş lazım. Altını yaktım. Tabii ki zeytinyağı. Sonra bunu istiyorsanız fırında da pişirebilirsiniz kalın yaptığınız takdirde. Bu şimdi böyle usul usul pişmeli. Biraz zaman alır. Ben orada küçük bir salata hazırlayayım. Ee, ondan sonra da ikisi bir arada yemek. Bunu daha evvel bunun yardımıyla ters yüz ettim. Şimdi altını kapadık zaten. Şuradan tekrar yağ koyup buraya geri koydum. Elbette bir miktar parçalanıyor. Sırf patates olsaydı böyle olmayacaktı ama bunu buradan tavayı bıraktı. Evet, oluyor bazen böyle şeyler.
Şöyle koydum. Evet, biraz dağınık oldu ama yapacak bir şey yok. Şu anda bunu güzelleştirmek yönünde hareketlerime devam edebilirim. Küçük bir salatacık hazırlıyorum. Bu küçük bir salatacık için şu kabı kullanacağım. Ispanaklarım var. Bu ıspanakları iç içe yerleştiriyorum ve ince doğrayacağım. Bunları böyle e, şifonat dediğimiz bir yöntem var. Fesleğene şuna buna uyguluyoruz. Sigara gibi sarıp ya da puro gibi sarıp oradan doğradığımız, ama tabii bu şifonat kadar ince bir şey değil. Ama gene de ince, göreceli olarak ince doğruyorum. Ve böyle biraz da kartoloş oldukları için biraz tuz ve yağ ile ve limon ile, sosu ile yani bunu ovuyor olacağım. Öldürüyor olacağım. Ölü salata diye bir şey var. Bu onlardan biri ya da ıslak salata diyebiliriz. Nasıl istiyorsanız. Şunu şöyle attım buraya. Limon konfiden de şöyle böldüm. Bir parça tuz. Bir parça limon konfinin suyundan. Tabii ki zeytinyağı. Şimdi bunu çok ağır değil ama parmaklarımın ucuyla şöyle öldürüyorum. Sonra içine diğer şeyleri katacağım. Bol maydanoz, nane ve dereotu. Bunları da şöyle bir kabaca geçiyorum. Buna üç beş turp. Fındık turp olsa daha güzel ama bunlar da güzel duruyor. Bir de şuradan iki tane büyük kaparilerim var. Küçük kapari de olur. Büyükleri doğrayıp koyacağım. İçinin çekirdekleri, turşu. Ha, kapari yerine turşu da koyabilirsiniz. O da yakışır. Tadı güzel fakat kendisi iyi gözükmeyen şu şeye. Bunun en tabii ki emniyetli yolu bunu tavayla yapıp tavayla getirmek. Ben ona göre düşünmediğim için maalesef başıma böyle bir kaza geldi. Yani kazalar herkesin başına gelebiliyor. Şimdi bunu güzel karıştırıyorum. Bak şimdi. Bunu şuradan üstüne bir adet şöyle limon. Şu kaparilerden. Elimde kalmış sardalyayı, soğanlı sardalya bastıyı e, patates rendeleyerek bir şeye çevirdim. E, gördüğünüz gibi her zaman denemediğimi daha önce söylemiştim. Gördüğünüz gibi her zaman her şey e, görünüşle ilgili çok yolunda gitmeyebilir ama tadının olağanüstü olduğuna emin olabilirsiniz. Yanında bir salatayla beraber evde kendinizi doyurabilirsiniz, arkadaşlarınızı doyurabilirsiniz. Kabul, şık misafire çıkaramazsınız, o zaman başka bir şey yapmak lazım. Ama bazen böyle oluyor. Sonuca bakmak lazım. Çünkü unutmayın, gelecek evde başlar. Çünkü iyi yemek evde yenir.